Çorap istemiyorum. Dolaşım açısından bakmak açısından, tamam mı? Buz uygulayacağız. Sabaha kadar böyle 2-3 saatte bir 15-20 dakika buz uygulayacağız. Bu diğer ameliyatlarına benzemiyor. Biraz daha ağır bir ameliyat. O ilk ameliyatın gibi değil. Normalde bir saat sürecek olan ameliyat. Onlar biliyorsun bir saat, bu 3,5 saat ameliyathanede kaldı. Yani hem ön çapraz bağını ikinci bir ameliyat oldu, yeniledik. Bu arada ayak bileğinden aldık bağı. Daha önce kullanıldığı için. Ön çapraz bağ kopmuştu. İkinci ameliyatında dizinde yedek bağ olmadığı için ayak bileğinden aldık.
Ha, yazıyor mu?
Yazıyor.
Hep
Samsun Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi.
Yok yok, öyle de Eğitim Araştırma Hastanesi katmıyoruz.
Samsun Üniversitesi.
Şimdi spor hekimine yönlendireceğiz seni. Bütün rehabilitasyon programını spor hekimiyle beraber Halil İbrahim Bey var. Biliyorsun, bunu tanıştım burada. Onunla beraber takip edeceğiz. Rehabilitasyon programıyla tekrar spor hayatına geri döneceksin. Ensar 16 yaşındayken aktif profesyonel futbolcu. Bir spor kazasında ön çapraz bağı kopuyor ve menisküs yaralanması geçiriyor. Bundan dolayı yaklaşık 5 yıl önce bir ameliyat geçiriyor. Fakat ameliyattan sonra aktif spora dönemiyor hiçbir şekilde ve şikayetleri var. Yaklaşık 2-3 ay önce bana başvuruyor. Hocam şikayetlerimiz geçmedi. Ben bu ameliyatlardan sonra spora dönemiyorum diye. Daha önce ameliyat olduğu için MR'larına bakıyoruz, değerlendiriyoruz. Çekilen filmleriyle beraber tanısal bir artroskopi yapıyoruz. Yani ekleme girip kamerayla artroskopi eşliğinde nedir problem ona bakıyoruz. Ve baktığımızda iç menisküsün tamamen alınmış olduğunu, konulan ön çapraz bağında kopmuş olduğunu görüyoruz. Fakat elimizde buna hazırlıklı bir işlem olmadığı için zaten tanısal olarak girdiğimiz için ameliyatı sonlandırıyoruz ve hasta yakınlarını bilgilendiriyoruz. Böyle bir sorunumuz var. Hastanın yaşı çok genç, daha 20 yaş, 21 yaşında. İç menisküs olmadığı zaman o yıllar içerisinde ve çok da uzun bir süre değil, 10-15 yıl içerisinde dizinde kalıcı kıkırdak hasarının oluşacağını, çünkü iki kemik arasındaki dengeyi sağlayacak menisküs yapısı olmadığı için kalıcı kıkırdak hasarı olacaktı ve belki Ensar 40'lı yaşlarında dizine protez konulmak zorunda kalacaktı. Bu yüzden menisküs nakline karar verdik. Menisküs nakli Türkiye'de kamu hastanede benim bildiğim kadar hiç yapılmayan, bölgemizde ne özel ne kamuda ilk defa yapılacak olan bir ameliyattı. Bunun için aileyle görüştük, hazırlıklara başladık. Çekilen MR'larından, daha önceki MR'larından menisküsün ölçülerini aldık.
Buna göre Türkiye'de bir doku bankası yok. Yani bir menisküs elde edecek bir doku bankamız yok. Bunu ihraç eden firmayla Amerika'dan ölçüleri gönderdik. Soğuk zincirli menisküs Amerika'dan Ankara'ya geldi. Yine Ankara'dan sıvı nitrojen, yine soğuk zincirli ameliyattan olduğu gün sabah elimize ulaştı. Biz de zorlu bir süreçte bu ameliyatı tamamladık. Oraya aynı seansta hem yeni bir ön çapraz bağ yaptık. Bu sefer ayak grefti, bağ greftini ayak bileğinden aldık. Aynı zamanda da iç menisküsünü dışarıdan aldığımız allogreftiye bir menisküs nakliyle başarılı bir şekilde 3,5 saat süren uzun bir operasyonu tamamladık. Benim bildiğim kadarıyla yapılmamış. Bölgemizde hiç duymadım, zaten olmadı. İstanbul, Ankara gibi özel hastanelerde yapılan bir işlem bu. Haberlerde olduğu zaman zaten haberlere yansıyor bu işlem. Oradan denk görüyoruz ama bölgemizde benim bildiğim kadarıyla hiç yapılan bir işlem değildi. İlk bizim hastanemizde ilk, şehrimizde ilk defa yapıldı. Çok da başarılı geçti. Biz hep şunu söylüyoruz, bir spor cerrahisinden sonra ameliyat bittiğinde aslında bu sürecin yarısı bitiyor. Diğer yarısı rehabilitasyon süreci yeni başlıyor. Spor hekimi uzmanımız var, branşında çok iyi. Halil İbrahim Bey ile beraber çalışıyoruz. Biz Ensar'ı Halil İbrahim Bey'e emanet edeceğiz. Bütün rehabilitasyon programını beraber takip edeceğiz. Yaklaşık amacımız 8-9 ay gibi bir süre içerisinde aktif spora dönebilecek duruma getirmek. Ensar zaten fiziksel yapısı olarak, ruhsal yapısı olarak zaten sporcu. Kendi de gayret gösterecek. Ben inanıyorum ki tekrar aktif sahalarda, yeşil sahalarda göreceğiz.
Arkadaşlarla talihsiz bir halı saha maçında oldu olay. 16 yaşında.
Sakatlandın.
Bu zamana kadar geldi maalesef. Lokman Hoca'nın çabasıyla inşallah iyileşeceğiz.
Yani ilk defa Türkiye'de menisküs nakli yapıldı sana. Nasıl hissediyorsun şu anda kendini?
Evet. Şu anda geçen ameliyatlara göre zorlandım ama inşallah iyi olacağım.
Hı hı. Tekrar yeşil sahalara dönmek istiyor musunuz?
İnşallah.